25 Mayıs Pazar 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik ve hareketli bir gün söz konusu. İçsel motivasyonunuz yüksek, bu nedenle hedeflerinize ulaşmak için elinizi taşın altına koymaktan çekinmeyeceksiniz. İş yerinde yeni projeler veya nitelikli işbirliği fırsatları karşınıza çıkabilir. Sosyal hayatınızda da canlılık söz konusu anı. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak size iyi gelecek anı. Ancak duygusal ilişkilerde dikkatli olmanızda fayda var. Zaman zaman sabırsız davranışlarınız sevdiğinizle sorunlar yaşamanıza neden olabilir. Kısacası bugünü verimli ve keyifli geçirmeniz için birçok fırsat elinizin altında. Kendinize güvenin ve bu fırsatları değerlendirmek için cesaretlerinizi ortaya koyun. Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün olacağa benziyor. İçsel dinginliğinizi koruyarak çevrenizdeki kaosun üstesinden gelme yeteneğine sahip olacaksınız. İş ve özel hayatınızdaki ilişkilerde uyum sağlamak sizin için daha kolay hale gelecek. Diğer insanlarla olan iletişiminizde empati kurma yeteneğiniz artacak. Bu, işbirlikçi projelerde başarı getirirken kişisel ilişkilerinizde de derinleşmeye yol açabilir. Finansal konulara dikkat etmenizde fayda var. Bütçenizi gözden geçirerek gereksiz harcamalardan kaçınmak, uzun vadede daha rahat hissetmenizi sağlayacaktır. Kendinize bir miktar zaman ayırmayı unutmayın ve sevdiğiniz aktivitelerle ruhunuzu besleyin. Sevgili ikizler, bugün zihninizin oldukça aktif olduğunu hissedeceksiniz. Düşüncelerinizin hızla akması, yenilikçi fikirler bulmanıza yardımcı olabilir. Sosyal bağlantılarınızı güçlendirmek için harika bir gün. Arkadaşlarınızla veya iş arkadaşlarınızla kurduğunuz iletişimde samimi ve açık olun. Bu işbirlikçi projelerinizi destekleyecektir daha. Ayrıca birkaç gün boyunca ertelediğiniz işler için bugün hareket geçmek için uygun bir zaman. İletişim yeteneklerinizi kullanarak başkalarına fikirlerinizi aktarabilir ve onların görüşlerini alabilirsiniz. İçsel motivasyonunuza dikkat edin, bu dönem kendinizi yenileme ihtiyacını hissetmenize yol açabilir. Akşam saatlerinde ise özel bir buluşma veya davet söz konusu olabilir. Eski tanıdıklarla karşılaşma ve nostaljik anlar yaşayabilirsiniz. Bunu değerlendirerek yaşamınıza renk katabilirsiniz. Unutmayın, bazen geçmişteki bağlar bugünkü mutluluğunuzun anahtarı olabilir. Bugün Yengeç Burcu'nun duygusal derinliklerinde gezineceği bir gün. Aile ve ilişkilerdeki bağlarınız ön planda olacak ve sevdiklerinizle olan iletişiminiz güçlenecek. Onlarla geçireceğiniz zaman ruh halinizi iyileştirecek mi? Kendinizi duygusal olarak savunmasız hissediyorsanız bu durumu açıkça ifade etmenin tam zamanı. İçsel çatışmalarınızın üstesinden gelmek için duygularınızı paylaşmayı deneyebilirsiniz. Hayatınızdaki bazı karmaşık durumları netleştirmek, zihinsel ve ruhsal açıdan daha huzurlu hissetmenizi sağlayabilir. Ayrıca günlük rutinlerinizde küçük değişiklikler yapmak size taze bir nefes aldırabilir.
Yeni şeyler denemek için cesaretinizi toplayın ve kendinizi keşfe çıkın. Unutmayın, sezgilerinize güvenmek bu dönemde en büyük yardımcınız olacak hatta. Bugün, Aslan Burcu'nun sahne ışıklarının altında parlayacağı bir gün. Enerjiniz yüksek ve karizma dolu olacaksınız. Sosyal çevrenize dikkat çekmek, ilgi odağı olmak için mükemmel bir zaman. Yeni arkadaşlıklar kurabilir ya da mevcut ilişkilerinizi derinleştirebilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi güçlü hissedecek, sevdiklerinizle kaliteli zaman geçireceksiniz. Ancak aşırı gurur ve kibir sergilemekten kaçınmalısınız. Bu, bazı gerginliklere yol açabilir. Dinlemeye açık olun ve empati yeteneğinizi kullanın. Kariyer açısından kritik bir projede liderlik rolü üstlenme fırsatını değerlendirebilirsiniz. 10. Yaratıcılığınız zirve yapmakta, bu da iş hayatınızda sizi alevlendirecektir. Unutmayın, başarıyı tek başına değil, bir ekip olarak da elde edebilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmanızda fayda var da. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Bu sayede geleceğinizi güvence altına alabilirsiniz. Bugün içsel gücünüzü ve liderlik yeteneklerinizi kullanarak çevrenizdeki insanlara ilham verebilirsiniz. Unutmayın, siz bir aslansınız, sahne sizin. Bugün Başak Burcu'ndaki kişiler için detaylara daha fazla odaklanma zamanı. Gün boyunca karşılaşacağınız durumlarda analitik düşünme yeteneğiniz ön plana çıkabilir. İş hayatında alacağınız kararlar, dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz gereken önemli adımlar içerebilir. İletişim trafiğinizin yoğun olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla veya sevdiğinizle yapacağınız sohbetler, sizi yeni fikirlere ve ilham kaynaklarına yönlendirebilir. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek için bu fırsatları değerlendirin. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Kendinize zaman ayırmak ve ruhsal dengenizi korumak için küçük aktiviteler yapabilirsiniz. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri zihninizdeki karışıklıkları giderip ferahlamanızı sağlayabilir. Bugün her ne kadar detaylara odaklansanız da genel resmi gözden kaçırmamaya çalışın. İçsel huzurunuzu korumak için dengeyi sağlamak önemli olacaktır. Bugün terazi burçları için ilişkiler ön planda olacak hatta. Arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman duygusal bağlarınızı güçlendirecek görünüyor. Sosyal ortamlarda daha fazla yer almak isteyebilirsiniz. Bu da yeni tanışmalara ve ilginç diyaloglara kapı açabilir. İş hayatında ise dengeyi sağlamanız gereken bir gündesiniz. Farklı bakış açılarına açık olmanız, projelerinizin daha başarılı olmasını sağlayacak. İletişim becerilerinizi kullanarak ekip içinde uyum yaratabilirsiniz. Sağlık açısından ise stresli durumlarla başa çıkma konusunda dikkatli olmalısınız. Yoga veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktivitelerle zihinsel dengenizi koruyabilirsiniz onu. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın.
Bugün Akrep Burcu'nu etkileyen yoğun duygular ve derin düşüncelerle dolu bir gün olarak karşınıza çıkıyor. İçsel dünyanıza yönelerek kendinizi sorgulama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu süreçte geçmişteki olayları değerlendirmek ve onlardan önemli dersler çıkarmak için uygun bir zaman dilimi. İlişkilerinizde tutku ve samimiyetinizi kabullenmek, karşınızdaki kişilerin de duygularını anlamanıza yardımcı olabilir. Duygusal konularda açık ve dürüst bir iletişim kurmak sizi derinlemesine bir bağa götürebilir. Ayrıca sosyal etkinliklerde yer alarak yeni insanlarla tanışma fırsatını değerlendirebilirsiniz. Farklı bakış açıları sizi zenginleştirecek ve yeni ilham kaynakları sağlamaya yardımcı olacak mı? Kendinize güvenin, zira bugün sizin için yenilikçi ve keşif dolu bir gün olma potansiyeline sahip bence. Bugün yay burçları için heyecan verici bir gün. İçinizdeki maceraperest ruh, yeni keşifler yapma isteğiyle yanıp tutuşuyor. Seyahat planları, farklı kültürleri keşfetme arzusuyla birleşebilir. Bunun yanı sıra sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir fırsat olacak. Eski arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak ve ilginç sohbetlere katılmak için neşeli bir ortam bulabilirsiniz. Finansal konularda ise dikkatli olun. Aniden ortaya çıkan harcamalar bütçenizi zorlayabilir. Önceliklerinizi belirlemek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak, gününüzü daha huzurlu geçirmenize yardımcı olacak. Unutmayın, özgürlüğünüzü ve bağımsızlığınızı korumak her zaman önemlidir. Bugün kendinizi daha iyi ifade edebilir ve hayallerinizi gerçekleştirmeniz için uygun bir zemin yaratabilirsiniz. Bugün Oğlak burçları için profesyonel yaşamda önemli gelişmeler yaşanabilir. Kariyer odaklı düşüncelerinizle ilerlemeye devam etmekte fayda var. İleriye dönük adımlar atarken sabırlı olmayı unutmayın. Sıkı çalışmanızın meyvelerini toplamak üzeresiniz. Ayrıca sosyal hayatınızdaki ilişkilerde dengeyi sağlamakta zorlanabilirsiniz. Özellikle eski arkadaşlık bağları canlanabilir. Bu durum geçmişte yaşananları yeniden gözden geçirmenizi sağlayabilir. Tazelenen bu duygular size yeni bakış açıları kazandıracaktır. Sağlığınıza daha fazla dikkat etme gerekliliği hissedebilirsiniz. Bugün yapacağınız kısa yürüyüşler veya hafif egzersizler hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza katkıda bulunacaktır. Unutmayın, zihninizin dinlenmesi de en az bedeninizin dinlenmesi kadar önemlidir. Kova burcu için bugün yenilikçi ve özgür ruhlu yapınızın ön plana çıkacağı bir gün. Sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizde yeni fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyeceksiniz. Arkadaşlarınızla kuracağınız sohbetler, fikir alışverişine dayalı oldukları için sizi besleyecek. Duygusal olarak bazı kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. İçsel sesinizi dinleyerek kalbinizin sesine kulak vermeniz önemli. Sevdiklerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek adına güzel fırsatlar doğabilir. İş yaşamınızda yaratıcı projeler üzerine yoğunlaşmanızda fayda var. Bugün hayal gücünüzü serbest bırakmak size ilham verecek. Ama planlarınızı esnek tutmayı unutmayın. Ani değişiklikler sizi etkilemesin. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz.
Fiziksel aktivitelerinizi artırmak, enerjinizi yükseltmek için iyi bir başlangıç olacaktır. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Sevgili balık, bugün duygusal derinlikleriniz ön planda. İçsel dünyanıza daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Meditasyon veya sanatsal bir aktivite sizi rahatlatabilir ve içsel huzurunuzu artırabilir. Aşk hayatınızda ise sevdiklerinizle derin bir bağ kurma arzusu hissedebilirsiniz. Empati yeteneğiniz sayesinde partnerinizin ihtiyaçlarını anlamak ve destek olmak için elinizden geleni yapacaksınız. İş yerinde ise yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Sözlerinizi ve düşüncelerinizi en etkili şekilde ifade etme şansınız var. Bu fırsatı değerlendirin. Yeni projelere adım atmak için uygun bir gün. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Denge ve huzur arayışınız bedensel sağlığınıza da yansıyacak. Kendinize küçük hediyeler vermek ruh halinizi yükseltebilir.